Ben sadece kendi kaderimin peşinden koşturuyorum. Senin başka dünyalara kader bağlamışlığın var. Köprülene köprülene köprülerden geçiyoruz. Savaşlardan kan var. Bayraklar solduruyor renkleri. Sarmalların kollarını kırıyorken genetik, ruh bulaştırıyoruz birbirimize. DNA değil. Sevgilim, çaktırma, durum kritik. Bence biz bundan sonrasına yürüyerek saldıralım. İnsan olan her şeye alışır ve bütün övgüler Allah'a. Allah deyince sen önce merhamet anla. Mesela ben zeytine hiçbir zaman hayır demedim. Çaya ve tütüne andolsun. Allah hepimizi kendine ısmarladı ha? Elinde silah varken muhabbete geleni göremezsin. Kışkır kışkır kışkırtırlar bu dünyada adamı. Güneşi koy, demlensin. Saate bakmayalım. Uyumasak doğrudan rüyaya çıkıyor zaten hayat. Kuşları uçarken görsen, kuşları uçarken görmenin cenneti. Fakat illa ateş yakacaksan, odunu da yanında götürmen lüzum ediyor. Mevsimler yalan, soğuk sahici. Üşümek hakikat olsun sana. Bu kadar tropik durma, güneş seni kıskanacak. Bahçeleri derenlerin ellerinden öpmüştük. Sana gül, sana yine gül, sana bir gül, bir gül daha. Mağaraların insan içlerine kapandığı bir yerde, çanlar camileri yıkmış, ezanlar kiliseleri. Mağaralar benim içimi açıyor sevgilim. Gönlün olduğu yerde bırakalım klişeleri. Çapa toprağı darbelerle seviyor. Göğün ardında uzay, önünde biz. Her yanımız inşaat. Şehirleri tozur tozur tozutuyorlar. Diyeceğimi unutuyorum. Matkap geliyor aklıma, sonra delinen deliklerden dönüp giren vidalar. Orta Doğu al rengine boyandı. Sen nasılsın sevgilim? Öldürmeden olmuyor diye buyurdu hain. Çocukların su içtiği yerleri bombalıyorlar. Aramızda kör olanlar var ama gözleri hala görüyorlar. Kantar topuza iki tokat salladı. Şiraze'nin ta ağzını kırdılar. Dünya hala dönüyorsa sevgilim, seninle müsait bir yerde inebilir miyim?